Erzin Organize Sanayi Bölgesi yol ve altyapı yapım işleri.
Erzin'i Hatay'ın parlayan yıldızı yapacak proje. OSB yol ve altyapı çalışmalarına başlandı. Hatay'ın Erzin ilçesinde uzun yıllardır beklenen organize sanayi bölgesinin hayata geçirilmesi, yol ve altyapı çalışmalarını içeren projenin temellerinin atılması düzenlenen törenle gerçekleştirildi.
Hakikaten Cumhurbaşkanımızın talimatları üzerine valimiz, milletvekillerimiz, bizler şehrin yeniden ayağa kalkmasında altyapısıyla, üst yapısıyla, sanayi alanlarıyla, yeşil alanlarıyla, tarımıyla, küçük sanayi siteleriyle bir gayret ve mücadele içerisindeyiz. Allah devletimize zeval vermesin.
Törene, Hatay Valisi Mustafa Masatlı, HBB Başkanı Mehmet Öntürk, Hatay Milletvekili Kemal Karahan, Erzin Kaymakamı Onur Özay, Belediye Başkanı Ökkeş Elmasoğlu ve İl Müftüsü Mevlüt Topçu da katıldı.
Her şeyin en iyisini hak ediyor ve bunlar inşallah kısa süre içerisinde hayata geçecektir. Ben emeğe geçen tüm dostlarıma, kardeşlerime teşekkür ediyorum. Hayırlı mübarek olsun diyorum.
Erzin, Hatay'ın parlayan yıldızı. Törende konuşan Hatay Valisi Mustafa Masatlı, depremin ardından şehrin yeniden inşası için atılan adımlara dikkat çekerek,
En son geçen yıl burada tahsis edilen parsellerdeki ilk inşaatların başlamasıyla ilgili alınan karardan sonra özellikle Erzin bölgemizde ciddi bir çalışma başladı. Burada altyapı ile ilgili gerek yol, gerek kazı, gerek diğer altyapılarla ilgili ihalemizi tamamlamış durumdayız. Bugün de inşallah temelini atacağız. Erzin bölgemizin parlayan yıldızı, geleceğin en önemli üretim merkezlerinden bir tanesidir. Çok iyi kurgulanmış, ileriye dönük projeksiyonları olan bir ilçemizdir. O bakımdan Erzin ilçemize başta tabii ki üretim tesislerinin kazandırılması olmak üzere, onun dışında şehrin genel dokusunun daha da güzelleştirilmesi, şehrin sosyal yapısının daha da iyi olması için de pek çok çalışma yürüyor.
Önceki dönem valilerimiz, bakanlarımız ve elbette Sayın Cumhurbaşkanımıza şükranlarımı arz ediyor ve yine bu işin bu hale getirilmesinde emeği geçen Sayın Valimize ve ilgili arkadaşlarımıza şükranlarımı sunuyorum, saygılarımla selamlıyorum.